Herkese merhabalar, ben ElectroHands kanalıma hoş geldiniz. Bugün okuldan ödünç çaldığım bir havya istasyonu incelemesiyle karşınızdayım. Şu an ilk defa sizlerle birlikte açacağım. Kutuyu falan incelemeye gerek yok, kısa ve özetle bilgilerini vereyim. Kalem kısmı 60 watt, üfleme kısmı ise 300 watt. Üfleme kısmında 150 ile 500 dereceye ayarlayabiliyoruz. Fan hızını ayarlayabiliyoruz. Kalem kısmında ise 200 derece ile 480 derece arasında sıcaklığı ayarlayabiliyoruz. Ama maalesef şundan söyleyeyim, sıfırdan ile 480 derece ile ayarlayamıyoruz. Açtığımızdan direkt 200'e fırlıyor, onu söyleyeyim. Ve cihaz hızlı ısınıyor. Yani onun için dikkat etmek gerekiyor. Kutudan direkt bu şekilde garanti belgesi ve kullanım kılavuzumuz var. Bunları tabii ki de okumuyoruz. Tak diye üstteki korumalığı çıkartıyoruz. Bu şekilde hemen karşımıza çıkıyor. Yan tarafta güç kablomuz. Bunun poşeti varmış ama çıkmış. Neyse, kalem kısmımız, üfleme kısmımız, üfleme kısmımızın kötü bir özelliği var. Buradan ayrılamıyor. İstasyondan ayrılamıyor. Keşke soketli halde olsaydı. Ancak soketli halde olmamasının nedeni bunun içinde fan yok. Bunun içinde kocaman bir pompa var. Onun yüzünden konnektörlü yapmıyorlar. Neyse, bunu çıkartacağım da. Bu şekilde bunu da aldık yan tarafa. Burada başka ne var? Tutacak var böyle bir kalem havya için. Bu da üfleme kısmımızın ihtimal ve üfleme kısmının uçları. Başka kutuda bir şey yok. Bunu da atalım hemen yan tarafa. Bunu getirelim. Hemen bu şekilde ayrılamıyor maalesef. Önünde şu şekilde bu üfleme butonumuz, üflemeyi açıp kapama. Şu küçük anahtar ise kalem havya açıp kapatıyor. Bu kalem havyanın derecesi, bu üflemenin fan hızı, bu da üflemenin sıcaklığı olması lazım. Aynen öyle. Şurada bir konnektör var. Bu konnektörü de kalem havyamız geliyor. Bu şekilde 60 wattlık bir kalem havya. Bunu takıyoruz. Bir çentiği var. O çentik yukarıda kalıyor. Şu şekilde takıp döndürüyoruz. Döndüremiyoruz.
Neyse, bu şekilde bağlıyoruz. Ancak cihazımızın ön tarafında önemli bir uyarı var. Hemen okuyalım. Uyarı. Cihazınızı kullanmadan önce altındaki 3 adet beyaz renkli vidayı çıkarınız. Aksi takdirde cihazınız ölüme gidebilir velhasıl. Hemen cihazın altına beyaz değil bir kere, bunlar gri, bunları hemen çıkartalım da. Tornavidamı. En sevdiğim tornavidayı aldım. Bu da en sevdiğimin yanı böyle düz ve <laughs> yıldız oluyor. Neden seviyorum bilmiyorum ama güzel ve ucu sağlam, hani sert işler içinde kullanıyor. Bunun için anlatım hiçbir fikrim yok. Neyse, gri şeyleri çıkart. Ama bu zaten şeymiş. Bu neyi tutuyor açıkçası hiçbir fikrim yok. Ancak sök diyorlarsa sökeceğiz. Bir de taşıma halinde tekrar bağlamamız gerekiyormuş. Büyük ihtimal pompayı tutuyor. Neden bu vidaları pompayı tutuyor derseniz, taşıma esnasında pompa kırılmasın diye. Peki pompa niye sabit değil derseniz, eğer pompa sabit olsaydı mükemmel bir gürültü çıkardı. Çünkü metal kasaya bağlı ya. Sonuçta alan artıyor ve gürültü artar ve titrer. Bu etraf titrer. Bu da olumsuz bir şey. Neyse, hazır tornavida gelmişken bunları da kuralım. Nerenin ya? Buranın olamaz. Değişik. Neyse, şunu da açalım bir. Ben kullanım kılavuzunu nereye atmıştım? Garanti belgesi ve kullanım kılavuzumuz var. Bunları tabii ki de okumuyoruz. Sadece ne yapacağız? Resimlere bakacağız. Hiçbir şey yok lan. Nereye gidiyor? Bir dakika. Bunu bir şey yapma. He, tamam. Benim noobluğuma gelmiş. Duydunuz. Aşı olun. Bu şekilde bence. Hadi geç. Bence bu şekilde olacak. Bence. Neyse, ben böyle koymak istiyorum. Şurada vida delikleri var ve vidalarımız var. Demin buradaydı ha. Bak. Burada var işte. İstersen buraya, istersen buraya da koyabiliyorsun. Ben buraya koyacağım. Burada daha güzel, daha şık duruyor. Bu şekilde kolumuzu koyduk. Daha sonra şunları at çöpe. Ya bu da yan tarafta. Bitti, bu kadar. Kurulumu bu kadar. Şimdi yakın çekimi alıp bir şeyler lehimleyelim. İlk başta dediğim gibi üfleme kısmı bu. Kalem kısmı da bu. Kalem kısmını açalım hemen. Kaç saniyede lehim erittiğini siz görebilirsiniz zaten. Ben kronometre, yani üşenmezsem kronometre buraya koyarım. Ama büyük ihtimal üşeneceğim. Siz de içinizden sayarsınız. Neyse, açıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir hızlandırma yapmıyorum şu an. Olduğu gibi koyuyorum.
200 derece göstermiş ancak hala buraya gelmedi. Gerçi 200 derece lehimi eriyor mu ya? Erimiyor tabii ki. Birazcık daha yükselteyim ben şunu. Şöyle falan. Bakayım. La erisene. Heh, tamam. Eritti. Büyük ihtimal pasta kullanmadığımdan dolayı bu lehim erimiyor. Aslında 15 saniye civarı, eğer hesaplamışsam koyarım. 15 saniye civarı bir şeyde ısınıyor. Bu kadar. Yani kalem kısmını göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Burada ne sökebilirim? Ha, lehim yapılıyor işte. Normal bir şekilde lehim yapılıyor. Bu kadar. Bunu kapatacağım şimdilik. İhtiyacım yok. Ama keşke hani böyle kapalıp açma olmasaydı. Sıfırdan ayarlasaydık. Burada da derece yazsaydı keşke. Neyse. Şimdi sıcak üfleme kısmına gelelim. Sıcak üflememiz bu şekilde, uçlarına şunu takıyoruz. Ve daha sonra bunu ne yapıyoruz? Sıkıyoruz da ben uğraşmayacağım şimdilik. Birazcık şöyle tutsun yeter ya. Zaten bu ucu tekrar çıkartırım büyük ihtimal. Tamam, yeterli. Bunu koyuyorum. Açıyorum. Bir ses geliyor. Ha, fanın sesiymiş. İşte fanı gürültülü. Ben sıcaklığı artırıyorum. 100 dereceye gelsin. Fanı da en yükseğe koyuyorum. Ama bak, bu heater kısmında ne yapıyorsun? Sadece verilen gücü ayarlıyorsun. Dereceyi ayarlamıyorsun. Öyle bir sıkıntı var. Bu güzel olmamış açıkçası. Yeterli bu kadar. Bakalım sıcak mı? Sıcak. Mesela şu çipi sökmek istiyorum. Bakalım sökebilecek miyim? O sıcakmış. Baya sıcak hem de. Köşede bir yerde galiba sökmem lazım. Neyse. Şurada sökerim ben. Evet, söktük.
Oo, hem de fazla bayağı sökmüş. Çoktan aslında çipi sökmüş. Ben şey yapmışım bak. Tak diye aldım çipi. Ne la çip bu? Bu ne çipi? Vallahi okunmuyor ki. MP3 player zaten bu. Ha bak yanında kondansatörleri falan da götürmüş. Aa, hala sökülüyor. Bayağı kaliteli üfleme kısmı kısacası. Bu süngeri ne diye sorarsanız buraya su koyuyorsunuz. Azıcık suyla ıslatıyorsunuz. Daha sonra bunun ucunu temizliyorsunuz. Tamam, güzel bir istasyon havyası. İncelememiz aslında bu kadar. Ancak bence bunun pompa kısmı ve diğer büyük, bayağı büyük ses kısmı çok avantajsız. Peki bunun için ne yaptık? Tabii ki de ElectroHands marka PCB'ler var. Gelecek videomuzun konusu veya ikinci videomuz konusu, yani birkaç video sonra gelebilir veya hemen gelecek video olabilir. Bu kadar bir kart, bu kadar bir kutuda bununla aynı işlevli, hatta üfleme kısmı daha güçlü, 750 watt civarı bir kart tasarladım. Kutusu bu kadar olacak ve bununla aynı özellikte ve hatta bundan daha iyi bir havya olacak ve çok ucuz olacak maliyeti. Gelecek videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.